Merhaba sevgili gençler, kanalımıza hoş geldiniz. Rehberlik servisi olarak bugün temel dini bilgiler yani İslam dersi 1, 2. dönem 2. yazılı soruları, özellikle 9. sınıflar için arkadaşlar hazırlanmış olan bir sınav. Hemen başlayalım birinci soruda. Ayrıca 9. sınıflar için videolar kısmına giderseniz orada diğer derslerin de yazılı videolarını görüp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yüz almak için tabii. Evet, önce boşluk doldurma sorularımız var. Başlayalım arkadaşlar. Ayet, ben cinleri ve insanları yalnız bana ne etsinler diye yarattım arkadaşlar. Kulluk mu etsinler yoksa örnek mi, şükür mü, şifa mı, sabır mı? Şu sol taraftaki kelimeleri doldurmamız isteniyor. Tabii ki kulluk etsinler değil mi sevgili gençler? Kulluk etsinler diye yarattım. Doğru cevabımız olacak ki Allah'a verdiği nimetler için teşekkür ifadesine ne denir arkadaşlar? Geriye ne kaldı? Şifa, sabır, örnek, şükür. Teşekkür etmek ne demektir Allah'a? Şükretmek arkadaşlar. Evet, şükür denir. Bir sonraki kelimemiz ise Yüce Allah'ın bize verdiği hastalık ve musibetler karşısında metaneti ve sebatımızı korumaya nokta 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 denir. Evet, sabretmek değil mi? İsyan etmeden sabretmek denir sevgili gençler. O halde sabır kelimesini de buraya yazdık. Gelelim dördüncü kelimemize. Yüce Rabbimiz hastalığı imtihan için verir. Hastalığı doktor tedavi eder ancak nokta nokta Allah verir. Evet, şifayı kim verir? Allah verir, doktor vermez arkadaşlar. Doğru cevap burada da şifa kelimemizi olacak. Bir sonraki kelimemiz bakalım neymiş? Peygamberimize karşı bizim sorumluluklarımızdan birisi de onu nokta nokta olarak kabul etmektir. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Şifa gitti, sabır gitti, kulluk gitti, şükür gitti. Örnek kaldı o halde. Örnek olarak kabul etmek olacak arkadaşlar. Örnek olarak kabul etmektir doğru cevabımız. Evet, boşluk doldurma sorularımız bitti. Aşağı doğru gidelim bakalım. Yine boşluk doldurma soruları var. Boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurunuz diyor. O halde biz de dolduralım bakalım ne varmış burada. Teklif, icma, adalet, edile-i şer'iye, mükellef ve kıyas kelimelerinde oluşan bir soru dizisi var arkadaşlar. Birinci sorumuz İslam hukukun temel kaynaklarına elbette ki edille-i şer'iye denir arkadaşlar. Doğru cevabımız edille-i Şeriye denir sevgili gençler. İkinci sorumuz, dini emirlere nokta nokta, bu emirlerin sorumlu olan kişilere ise nokta nokta denir. Tabi nedir arkadaşlar? Dini emirlere teklif denir sevgili gençler. Unutmayınız. Teklif. Bu teklifleri yerine getiren kişilere ise elbette ki mükellef denir. Evet, mükellef. Yazmamış kalemimiz. Hemen yenisini alıyoruz. Mükellef denir. Arkadaşlar çok açıklamadan gidiyoruz çünkü videolar uzadığı zaman çok kızıyorsunuz bizlere. Biz de uzatmamak için hızlı gidiyoruz. Sonraki sorumuz nokta nokta mülkün temelidir. Evet, adalet saraylarında da yazar arkadaşlar. Mülkün temeli, mülk burada nedir? Devlettir. Devletin temeli nedir? Yasalar ve hukuk. Hukuk o halde nedir? Adaletten geçer. Adalet yazamadık bir türlü. Mülkün temelidir. Bir sonraki sorumuz 4. Bakalım bize ne istiyor? Nokta nokta ümmetin fikir birliği ettiği görüşleri ifade eden kavramdır. Peki neymiş bu ümmetin görüş birliği? İcma mı kıyas mı kaldı geriye arkadaşlar? Elbette ki icmadır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Birçok yerde çıkıyor bu icma. Ümmetin fikir birliği ettiği görüşleri ifade eden kavramdır. 5. Kur'an ve sünnetteki hükümlerden akıl yürütme yoluyla yeni bir hükme ulaşma yöntemine ne denir sevgili gençler? Kıyas, kıyas yoluyla yeni fikir üretmek denir. Doğru cevap kıyas olacak. Evet, bu soru türümüz de bitti. Geçelim E türü soru. Yine aynı tarz bir soru türü var arkadaşlar. En sonunda boşluk bırakılmış burada da. Yine kelimeleri tanımamız isteniyor. Hangi kelime hangi boşluğa gelecek? Beraberce yapalım mı hemen, ne dersiniz? Birinci kelimemiz bakalım neymiş? Yapmakla sorumlu olduğumuz iş, ödev ve görev. Çok basit arkadaşlar. Vazife denir tabii ki. Hemen yazalım. Biz buna vazife diyoruz. İkinci kelimemiz Yüce Allah'a kul olmak arkadaşlar. Uluhiyet mi, ubudiyet mi? Çok kalıyorsunuz bu iki kavram arasında. Uluhiyet ve ubudiyet arasında. Tabii ki burada cevabımız ubudiyet olacak sevgili gençler. Yazmamış, yine yazmamış. Sorun var sanırım. Evet, bir sonraki ne diyor bakalım? Yüce Allah'ı bilmek, tanımak tabii ki marif olmaktır. Biz buna ne diyoruz? Marifet arkadaşlar.
Marif olmak işte buradan geliyor. Bir sonraki 4. Yüce Allah'a duyulan sevgi, evet, muhabbetle sizi kucaklıyoruz dediğiniz zaman sevgiyle sizi saygıyla kucaklıyoruz demektir. O halde Yüce Allah'a duyulan sevgiye biz muhabbet deriz sevgili gençler. Doğru cevap muhabbet olacak. 5. Allah'ın yüceliğine uygun saygı ve edep içinde olmak nedir sevgili gençler? Tazimdir. Tazim var mı? Evet var mı şurada? Tazim denir sevgili gençler. Tazim. Belki çok bilmediğiniz bir kavram olabilir tazim. Uygun saygı edep içinde olmak. Tabii ki Allah'ın yüceliğine uygun bir şekilde biz ona tazim deriz. 6. Yüce Allah'a gönülden bağlı olmaya peki ne deriz arkadaşlar? Tam bir teslimiyet içinde olmak değil mi? Yüce Allah'a gönülden bağlanmak. Teslimiyettir sevgili gençler. Evet, biz buna teslimiyet deriz. Geldik 7. sorumuza. Allah'ın emir ve yasaklarına uyma konusundaki sorumluluk bilinci nedir arkadaşlar? Takva mı, reca mı, tövbe mi, havf mıdır bu? Elbette ki biz buna takva içinde olmak deriz. Takva var mıydı yukarıda takva? Evet, takva varmış arkadaşlar. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza. Günah ve hatalar sebebiyle Allah'tan korkmak, evet sakınmak, günahtan, kötü davranışlardan sakınmaya ne denir? Havf denir sevgili gençler. Havf, evet havf denir. Doğru cevap olarak yazdık. Bir sonraki sorumuz. Allah'ın merhamet ve affını ümit etmek tabii ki reca olarak adlandırılır arkadaşlar. Kavramımız recadır. Son kavram, günahlardan pişman olup Allah'a dönmek. Evet, bir daha yapmayacağına söz vermek. Biz burada ne deriz? Tövbe deriz değil mi arkadaşlar? Tövbe. Hatta Tövbe suresi de vardır. Tövbe denir. Evet, geçtik. Bu da bitti arkadaşlar. Boş bıraktığımız bir şey varsa lütfen bizi uyarın ve yorum kısmına yazınız. Boş bırakmadığımı düşünüyorum. Evet, 10 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 10'unu da cevaplandırmışız. Hemen geçiyoruz. Sırada test soruları varmış. Diğer kalemimizi hemen alıyoruz ve cevaplandırmaya başlıyoruz. Hangisi Allah'a karşı sorumluluk görevlerinden birisi değildir, değildir ya da dır, ulaşılır ya da ulaşılamaz kelimelerin altını lütfen çiziniz.
İman, evet, sorumluluğumuzdur. İbadet sorumluluktur. Ahlak elbette ki sorumluluktur. Sosyal hayat kuralları, sosyal hayat kuralları tabii ki ahlak kurallarıyla iç içedir. Sınırsız yaşam, hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Allah'a karşı sorumluluk ve görevlerimizden biri değildir. Sınırsız yaşam diye bir şey zaten yoktur. İkinci sorumuza geçelim sevgili arkadaşlar. Hangisi peygamberimize karşı görevlerimizden değildir? Ona itaat etmemiz elbette ki görev. Sünnetine uymak tabii ki. Allah'ın elçisi olduğuna inanmamız evet imanın şartıdır. Ona kulluk etmemiz. Ne diyor? Ona kulluk etmemiz. Kulluk sadece Allah'a edilir arkadaşlar. Peygambere kulluk edilmez değil mi? Eksi koyduk. Ona salavat getirmemiz, evet, dua etmek, onu yüceltmek doğru arkadaşlar. Ama ona kulluk etmek doğru değildir. Ona karşı görevimiz değildir. Kulluk etmek sadece Allah'a karşı yapılır. Yani Allah'a şirk koşamayız. Hazreti Peygamberimize kulluk edemeyiz. Sadece sünnetine uyarız. 3. Hangisi kendimize karşı görevlerimizden birisi olamaz? Evet, kendimize karşı olan bir görevimiz değildir. Hastalıkta kendimizi korumak tabii ki görevimizdir. Akıl sağlığımızı korumak elbette doğru. Helal haram demek. Helal haram demeden hastalıklarımıza şifa elde etmek. Hayır, olmaz böyle bir şey. Ruh sağlığımızı korumak, evet. Beden sağlığımızı korumak, evet. Ama helal ya da haram ne olursa olsun hastalıklara şifa edinmek elbette böyle bir şey olamaz. Doğru cevap C. 4. Hangisi komşumuza karşı görevlerimizden değildir? Yine arkadaşlar hastalığında ziyaret etmek, evet. Vefat ettiği zaman cenazesinde bulunmak tabii ki. Borç istediğinde borç vermek elbette ki bir yardımdır. Dara kaldığında yardıma koşmak, darda kaldığında tabii ki. Özel yaşantısı hakkında hiç kimsenin özel yaşantısını karıştırmaya hakkımız yok değil mi arkadaşlar? Özel yaşantısı hakkında bilgi sahibi olmak, hayır, böyle bir şey olamaz. Doğru cevap Edirne E seçeneği olacak. Geçelim 5. Aşağıdakilerden hangisi çevreye karşı sorumluluklar? Biraz daha büyüteyim arkadaşlar. Sanki biraz küçük kaldı yazı. Evet, sanki evet, şimdi daha iyi oldu. Hangisi aşağıdakilerden hangisi çevreye karşı sorumluluklar içerisine girmez? Çevreye karşı bir sorumluluk olmayan hangisi? Çevreyi temiz tutmak, evet. Doğal çevreyi istediğimiz gibi istediğimiz gibi kullanmak diyor. Soru işareti. Ozon tabakasına zarar vermemek, evet. Çevreyi Allah'ın bir emaneti olarak bilmek, tabii ki. Düzenli olarak egzoz gazı ölçümleri yapmak, tabii ki çevreye zarar vermememiz gerekiyor. Doğal çevreyi istediğimiz gibi kullanamayız arkadaşlar. Çünkü o bize bir emanettir. Sahibi değiliz onun, kirletmememiz gerekiyor. Doğru cevap B.
Geçelim bir sonraki sorumuz. Yukarıdaki boşluğa uygun olan şık aşağıdakilerden hangisidir? Boşluğu okuyalım. Nokta nokta diyor. Sözlük anlamı güçlüğe katlanmak ve gayret göstermek, terim olarak ise din, bir din bilgininin Kur'an-ı Kerim ve hadislerde açıkça hükmü olmayan konularda mukayese ederek yeni sonuçlar. Mukayese etmek ne demektir arkadaşlar? Kıyas etmektir değil mi? O halde bu sorunun cevabı kıyas olacak. Doğru cevap B. Aslında cevabı içinde vermiş mukayese olarak. Hemen geçiyoruz 7. sorumuz aşağıda takva ile ilgili verilen bilgilerden hangisi hatalıdır diyor arkadaşlar. Hatalı olanı bulalım hep beraber. Takva haramları ve dinden şüpheli olan durumları terk etmektir. Evet, bu takva ile alakalı ve doğru. Takvanın başı küfür ve şirkten sakınmaktır. Kesinlikle doğru. Takva sahibi bir insan nefsinin bütün isteklerine nefse boyun eğmek arkadaşlar. Nefse boyun eğmek, iyi davranışlardan uzaklaşmak, kötüye yönelmektir. Kesinlikle takva için doğru değil. Takva sahibi aynı zamanda güzel ahlaklıdır. Kesinlikle doğru. İnsanlar arasında en üstün olanı takva sahibi olan, kesinlikle doğru. Doğru cevap C seçeneği sevgili gençler. Geçelim 8. sorumuz Hazreti Ayşe ile ilgili. Bakalım ne diyor burada? Hazreti Ayşe'nin bu cevabından aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? Evet, şu kelimelerin altını çizin arkadaşlar. Ulaşılamayan hangisiymiş bakalım. Hazreti Ayşe'ye Peygamber Efendimizin ahlakı sorulması üzerine siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? İşte onun ahlakı Kur'an'dı diye cevap vermiştir. Hazreti Ayşe'nin bu cevabı hangi sonuca ulaştıramaz bizi? Peygamber Efendimizin hayatı yaşayan bir Kur'an'dır. Evet, doğru arkadaşlar. Çıkarılır. Kur'an-ı Kerim peygamber ahlakının kaynağıdır kesinlikle. Peygamberimizin hayatı Allah'ın emrettiği hayat tarzıdır kesinlikle. Kur'an okumak ahlaklı olmanın ön şartıdır, doğru. Kur'an'ın önerdiği güzel ahlak peygamberimizin yaşantısıdır. Ha, olur mu böyle bir şey arkadaşlar? Peygamberimizin yaşantısı mı Kur'an'ı oluşturdu? Hayır. Kur'an peygamberimizin hayatını oluşturdu burada. Tam tersi söyleniyor. Kur'an'ın önerdiği güzel ahlak peygamberimizin hayatı. Kur'an diyor ki peygamber gibi yaşayın. Hayır. Peygamber diyor ki Kur'an'daki emir ve yasaklara uyun. Tam tersi. Aslında dikkat edilmezse gerçekten çok fena düşülecek bir soru. Doğru cevap E seçeneği. Geçelim 9. sorumuz, bakalım bizden ne istiyor arkadaşlar. Hemen beraber cevaplandıralım. 9. Tabii ki soruya ulaşabilirsek yapacağız. Zaten kısa bir soruymuş. Aşağıdakilerden hangisi Edile-i şer'iyeden biri değildir. Edile-i şer'iye arkadaşlar temel kaynaklar, Kur'an'ı, İslam'ın temel kaynakları. Hangisi İslam'ın temel kaynağı değildir? Türkçesi yani. Kur'an kesinlikle, icma kesinlikle, sünnet evet, kıyas evet. Mecelle ama İslam'ın şartları, İslam'ın kaynaklarından birisi değildir değil mi arkadaşlar? Doğru cevap D seçeneği. Hemen geçiyoruz. 11. soru. Aşağıdaki durumlardan hangisi? Bir işte zorluk ortaya çıkarsa kolaylaştırma cihetine gidilir kaidesine örnek olmaz diyor. Yani hangisi bir işi kolaylaştırma durumu değildir? Bakalım. Yara üzerini meshetmek kesinlikle doğru. Yani yıkamadan meshetmek sadece diyor. Çünkü yara üzerini tam yıkarsan abdest durumunda arkadaşlar ne olur? Yaranız kalkabilir. 2. Hastalıkta orucu kazaya bırakma kesinlikle evet olur. Maddi durumu yetersizliğinde kurban kesmeme kesinlikle evet doğru. Zorluk durumunda namazı terk etme. Hayır, namaz terk edilmez. Yanlış arkadaşlar. Suyun bulunmadığı yerde elbette ki teyemmüm yapma doğru. D seçeneği kuşkusuz olacak. Doğru cevabımız namaz terk edilmez zor durumda. Aşağıdakilerden hangisi İslam hukukunun temel ilkelerinden birisi değildir? Bakalım. Tekliflerde kolaylık. Evet doğru arkadaşlar. Adaletin gözetilmesi kesinlikle. Mülkiyet ortaklığı. İslam hukukunun temel ilkelerinin biri olamaz bu. Bakalım. Hayır. Helallerde genişlik. Evet. Cezalarda bireysellik. Evet. Mülkiyet ortaklığı İslam'ın temel ilkeleri arasında olamaz arkadaşlar. İslam hukukun pardon temel ilkesi yoktur. Özel ortak mülkiyet diye bir şey. Doğru cevap C seçeneği. Geçelim 12. sorumuza bakalım. Yukarıdaki paragrafta anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diyor. Önce bir okuyalım bakalım. İslam ahlakı hem teorik hem açıdan hem de pratik yönden Kur'an-ı Kerim ve sünnet temelleri üzerine yükselir. Çünkü İslam ahlakında ele alınan her bir başlığın mutlaka ya Kur'an-ı Kerim'de ya da Peygamberimizin sünnetinde karşılığı vardır. Bu iki temel kaynak birbirini bütünleyerek İslam ahlakını meydana getirir diyor, oluşturur. Hangisidir anlatılmak istenen? İslam ahlakının oluşumunda Kur'an ve sünnetin etkisi yoktur diyor. Yukarıdaki paragrafta anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? İslam ahlakının oluşumunda Kur'an ve sünnetin etkisi yoktur. Olur mu bir şey? İslam ahlakının oluşumunda Kur'an olmaz. İslam ahlakı filozofların ahlak teorilerinden doğmuştur. Sanki bu sorunun kökü yanlış gibime geldi arkadaşlar. Okuyalım ama. İslam ahlakçıları eserlerinde filozofların ahlak anlayışlarından etkilenmiştir.
İslam ahlakının temel kaynakları Kur'an ve sünnettir. Evet, temel iki kaynağındır. Evet. İslam ahlakı sadece teorik bazı konulardan oluşur. Soru sıkıntılı, tekrar okuyalım. Kur'an-ı Kerim hem teorik hem de pratik yönüyle Kur'an-ı Kerim sünnet ve temelleri üzerinde yükselir. Evet, çünkü İslam ahlakında ele alınan her bir başlığın mutlaka ya Kur'an ya da Peygamberimiz başlığı altında D seçeneği daha yakın. Ne diyor D seçeneği? İslam ahlakının temel kaynakları Kur'an ve sünnettir arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneği. Evet sevgili gençler, sınavımız burada son buldu. Bir sonraki sınavda buluşuncaya dek kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum atmayı ve like atmayı unutmazsanız seviniriz. Bizler de elimizde geldiği kadar sizlere yardımcı oluruz. Evet, hoşça kalın, başarıyla kalın sevgili gençler.